Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendi fare imlecinizi nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Şu anda benim fare imlecim e, el yapımı, kendim yaptım. E, şu uygulama sayesinde yapabiliyoruz bunu. Önceki videoda da bunu görmüşsünüzdür eğer izleyenler varsa. Bu uygulamayla hem fare imlecinizi görünmez yapabilirsiniz hem de kendi fare imlecinizi yapabilirsiniz yani. Açıklama kısmında vereceğim linkten bu, bu uygulamayı indiriyorsunuz ve kuruyorsunuz. Sonra masa üstüne kısa yolu gelecek bunun. Sonra onu açıyorsunuz. Ve burada, burada başlıyorsunuz. Buraya yukarı geliyorsunuz. Buradan şu en üsttekine tıklıyorsunuz. Ve böyle bir sayfa geliyor. Buradan şu fare imleci şeklinde olana tıklıyorsunuz. Ve burada ben bunu yaptığım için bu gözüküyor. Buradan değiştirebilirsiniz. Bakın bu fare imlecinizin boyutunu gösteriyor. Mesela şu boyutta bir şey yapacağım. Küçücük olsun diyorsunuz. Kuyruğu olmasın diyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. Bu kuyruk. Kuyruğun ne kadar büyük olup olmadığını gösteriyor. Bunu ben kapatıyorum. Ben kuyruk bilmiyorum, pek istemiyorum. Bu da e, şunla bu şey çelişkili mi denir artık, ne denir ona bilmiyorum ama bu şu dış katmanın rengi. Ben göstereyim mesela, aslında siyah yaptım, gördünüz böyle. Bu da onun kalınlığını. Ama altı yaptım. Bunun rengini de bakın. Burada Mare Close yazıyor. Buradan buna tıkladığınızda bakın. Kendi renginizi oluşturabiliyorsunuz. Şöyle hafif böyle sert bir kırmızı olsun. Koyu kırmızı. Okey diyorum. Öyle koyu bir kırmızı. Buna geliyorum. Bunu koyu kırmızı yapıyorum. Bunu da siyah yapıyorum. Veya bunu da ne yapayım? Çok kararsız kaldım. Siyah kalsın hadi. Sonra bunu da geliyorum burada. Mavi yapıyorum. Çok garip bir fare imleci oldu. Okey diyoruz buna. Böyle bir fare imleci. Buradakini hiçbir şekilde ellemiyorsunuz. Yoksa fare imlecinizin tıklama yeri bozulur. Ha, siz yuvarlak bir şey yapabilirsiniz. Onda nasıl yapıyorsunuz? Ama önce bunu silmeniz gerekiyor. Ben bir bunu yapayım. Sonra onu da göstereyim. Buradan yaptınız ya fare imlecinizi. Buradan efekte koyabilirsiniz. Ama efekt koyarsanız o böyle sadece GIF için olur. Böyle arkadaşlarınızı hava atmak için kullanabilirsiniz.
Ama onu fare imleci yapamazsınız. Öyle bir sıkıntısı var. Yaptığınız fare imlecinizi. Sonra buradan file diyorsunuz. Buradan save as diyorsunuz. Ve masa üstüne seçin buradan bence. Masa üstüne gelsin. Sonra buradan ismini normal bırakabilirsiniz. Ben değiştireceğim. Random yapayım şöyle. Okey dedik. Bu geldi şimdi buraya. Buradan çıkabiliriz. Hiçbir işimiz yok. Şimdi asıl olay burada başlamıyor. Asıl olay oradaydı. Sonra buradan bunu değiştirmeniz gerekiyor. Şu şeyde. O uygulama değil. Zaten bilgisayarın kendisinde var o. Windows'un. Buraya fare yazarak ona ulaşabilirsiniz. Bakın şu şekilde. Geldi buraya. Açıyoruz bunu. Buradan işaretçilere geliyoruz. Ya siliniyor bende şu an. Çünkü bunlar böyle kendiniz ayarladığınız için arada bir siliniyor. Tekrar girmemeniz gerekiyor ama fare imlecinizde değişiklik olmuyor. Sadece oradan gidiyor. Bunları böyle işte buraya çift tıklıyorsunuz. Ve buradan nereye kaydettiniz? Masa üstüne mi? Masa üstünden buna çift tıklıyorsunuz ve oluyor. Diğerlerini de yapabilirsiniz. Öyle hepsini yapabilirsiniz. Ya da sadece öyle sade görünüşü o şekilde olsun diyorsanız sade görünüşünü yapabilirsiniz. Ben hepsini yapacağım. Evet, yaptık. Sonra bunları hepsini yaptınız diyelim. Ya da sadece bir tanesini de yapabilirsiniz. Şu ikisini yapmaya gerek yok. Konum seçti, kişi seçi yapmaya gerek yok. Sonra bunları yaptıktan sonra uygula diyorsunuz. Evet diyorsunuz ve fare imleciniz oldu. Pek gözükmüyor, ben renginden dolayı pek gözükmüyor, arka planın rengiyle aynı olduğu için. Bu şekilde bir şey geliyor. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz tabi. Tekrar buradan bunu açıp istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bu fare imlecinizi de siler misiniz, silmez misiniz bilmiyorum. Çünkü arada bir silinebiliyor o şeyden. Tekrar giremeyebilirsiniz. Bunu bence silmeyin, kalsın. Eğer sevmediyseniz silersiniz tabii ki. O size kalmış bir şey. Yani bu şekilde istediğiniz gibi şey tasarlayabilirsiniz ama şeklini değiştiremiyorsunuz. Yani kendiniz yapabiliyorsunuz ama o gösterdiğim yerden değiştiremiyorsunuz. Tekrar göstereyim hatta. Şeklini değiştirebiliyorsunuz ama oradan değiştiremiyorsunuz. Çok garip bir şey oldu. Neyse. Giriyoruz tekrar. Bu sefer buraya girmeyeceksiniz ama. Ben iptal diyorum. Burada bakın fırça var. Hangisi dedim? Bununla mıydı? Kalemle mi yapıyorduk? Fırçayla mı yapıyorduk? Pek hatırlamıyorum ama biriyle yapıyorduk. Burada mıydı?
Pek hatırlamıyorum, neyse. Bunu yapabiliyoruz galiba. Aynen. Buradan kendi fare imlecinizi bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın yaptım. Şu şekilde bir tıklama şeyi olsun diyorsunuz. Şu ucuyla tıklasın. Ama şuradan şöyle yapalım diye. Şöyle biraz dinozora benzesin. Hani boynu uzun dinozorlar vardır ya. Pek ayağı dinozor ayağına benzemedi ama neyse. <laughs> Yaptınız diyelim, böyle kendi fare imlecinizi oluşturdunuz. Buradan yine aynı şekilde bunu kaydedebilirsiniz. Yuvarlak yapacaksınız, kaydedebilirsiniz. Ha, diyorsunuz ki ben orta kısmıyla tıklayacağım. Bu sefer bunu alıyorsunuz. Böyle neresini tıklamak istiyorsanız oraya getiriyorsunuz işte bak. Şurası, şu tam şu dört çizginin birleştiği yer tıklama yeri oluyor. Mesela burasıyla mı tıklasın istiyorsanız burasını getirirsiniz. Ucuyla mı tıklasın istiyorsanız normal bırakırsınız. Çünkü normal ucu gösteriyor. Yaptım ben şu an. Buradan yine aynı şekilde save as diyorum. Masa üstüne hadi bunu da random sallayayım. Kaydedeyim. Geldi buraya. Pek gözükmüyor ama arka plan resminden dolayı. Sonra buradan yine aynı şekilde değiştirebilirsiniz bunu. Ben yapmayacağım. Ben bunu sileceğim. Hiç umurumda değil bu. Yani bu uygulama sayesinde istediğiniz fare imlecinizi tasarlayabilirsiniz. Ama tek bir tane tasarlayabiliyorsunuz. Yani tek bir tane dedim. Hani böyle tutuyorsunuz büyütmek için kullanılan şey var ya. Onu falan yapamıyorsunuz. Sadece normal görünüşünü tasarlayabiliyorsunuz. Hepsini yaparsanız hiçbir şey anlaşılmayabilir. Mesela nasıl diyeyim o? E işte bir şeyi tutup sürüklerken hani böyle fare imlecinizin şekli değişiyor ya. İşte o şekil değişme olayı olmuyor. Öyle bir şey var. Mesela böyle bir şeyi tutup uzatırken de şekil değişiyor. O şekil değişmiyor. Sadece tek bir şekilde kalıyor. Yani bunu istiyorsanız tamam, tam size göre bir uygulama. Video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.